Evet, konuya devam edelim arkadaşlar. Kıyamette zincirlenmiş Deccâl'e denk geldiğini söylemiştim. Kronos, Zeus'un babası Kronos'un. Evet, netice itibarı ile tek bir inanç şeklinden doğan bu antik inanç kültlerinin, yani şeytana tapma, düşmüş melekler kültünden doğan bu semavi inançlara yansıtılarak birleştirdikleri ana kaynakları da aslında Hazreti Adem'e secde etmeyince cennetten dünyaya kovulan, defedilen, sizin o taptığınız iblis, Kur'an'da şeytan, iblis olarak adı geçen ve birlikte onun tabiyetiyle birlikte ayetini de önceki videolarımda zikretmiştim. Onların tabiyetinde olan cin aşiretleriyle birlikte dünyaya sürgün edildiler. Bu aşiretlerin bir yansıması olarak günümüzde uyarlanmış hali ile yeniden revize edilmiş şekli olan ve insan eliyle üretilmiş bir inanç şeklinden bu düşmüş melekler kültü insan eliyle üretilmiş bir inanç şeklidir. Tevrat'ta yazmıyor. Tevrat zaten kayıp. Tevrat yakıldı. Komplesini yaktılar. Daha önceki videoma tekrar dönerseniz orada devam edersiniz. Burada zikretmek istemiyorum. Çünkü bu yeni bir video. Yani düşmüş melekler kültü ile Yahudilerin Tanah adını verdikleri sözde Tevrat kitabındaki sözde Tevrat, yani insanların yazdığı şey Tevrat olamaz. Orada Musa'nın zikri yok. Siz günce olarak yazdınız. Nasıl bu Hristiyanlıkta havarilerin günceleri var ya, ortada İncil yok. <laughs> Böyle çoğul İncil'ler var. Neden? Çünkü İsa'nın sözü değil.